Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde Kara Ordusu. Osmanlı Devleti'nde Kara Ordusu, Kapıkulu askerleri, eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetler olmak üzere 3 ana bölümden oluşmaktaydı. İlk önce Kapıkulu askerlerinin biraz özelliklerinden bahsedelim. Kapıkulu askerleri merkez ordusudur. Yani başkentte bulunan ordumuzdur Kapıkulu askerleri. Görevleri ise başkenti ve padişahı korumaktır. Yani Kapıkulu askerleri başkentimiz neresi ise orada bulunuyormuş. Padişah da zaten başkentte bulunduğu için görevleri ise padişahı mutlak korumakmış. Diyelim ki bizim başkentimiz Bursa'ydı. Kapıkulu askerleri Bursa'da bulunuyordu. Edirne'ye gittik. Edirne'ye taşındı Kapıkulu askerleri. Daha sonra bizim başkentimiz İstanbul oldu. Dolayısıyla Kapıkulu askerleri de İstanbul'da bulunuyordu. Görevleri başkent ve padişahı korumaktı. Ve bu gruptaki askerler devşirme usulü ile yetiştirilirdi. Devşirme usulü bizim özellikle Balkanlara yaptığımız, Rumeli'ye yaptığımız seferlerde gayrimüslim küçük yaştaki çocukları savaş esiri olarak alıyoruz. Kendi ülkemize getirip onları asker ya da devlet adamı olarak yetiştirdiğimiz sisteme devşirme usulü diyoruz. Yani atıyorum bir Balkan seferine çıktık. Bu seferi kazandık. Savaş esiri olarak oradaki küçük yaştaki çocukları alıyoruz. Kendi ülkemize getiriyoruz. İlk başta bu çocukları bir Türk ailenin yanına veriyoruz. Orada Türkçeyi öğreniyorlar, Türk kültürünü öğreniyorlar, İslamiyet'i öğreniyorlar ve bu şekilde bir süre sonra asker olarak Kapıkulu askerlerine ya da Enderun Mektebi'ne gönderilerek devlet adamı olarak yetiştiriliyorlar. Bu sisteme biz devşirme usulü diyoruz. Ayrıca Kapıkulu askerleri 3 ay için ulufe adı verilen maaş alırlardı. Yani bu grupta yer alan askerler 3 ayda bir maaş alıyorlarmış ve bu maaşlara ise ulufe adı veriliyormuş. Arkadaşlar ulufeyi culus ile karıştırmayın. Culus yeni bir padişah başa geçtiğinde askerlere bahşiş dağıtırdı. Bu bahşişe culus bahşişi adı veriliyordu. Bu sadece padişah değişikliğinde verilen bir bahşişti. Karıştırmayalım. Eyalet askerleri ise tımar sisteminde yetiştirilen askerlerin oluşturduğu bir gruptur. Tımar sistemini daha sonraki derslerimizde işleyeceğimiz için çok ayrıntılı anlatmayacağım. Devlet savaşta yararlılık gösterilmiş bazı komutanlara, bazı devlet adamlara, bazı kişilere tımar toprağı veriyordu ve bu toprak üzerinde hem tarım hem de asker yetiştirmekle görevli olan bir topraktı tımar sisteminin olduğu yerdekiler. Eyalet askerleri savaş zamanında sadece orduya katılırlardı. Barış zamanında ise sorumlu oldukları eyaletlerde yaşarlardı. Peki o eyaletlerde ne yaparlardı? Sorumlu oldukları bölgenin güvenliğini sağlar ve oradaki vergileri toplamakla görevlilerdi eyalet askerleri. Ancak bir savaş durumunda merkez ordularına doğrudan katılırlardı. Yardımcı kuvvetler ise Osmanlı'ya bağlı diğer beyliklerden gelen askerlerin oluşturduğu ordulardır. Yani Osmanlı Devleti'ne ne kadar bağlı beylik varsa savaş durumunda hepsi ellerinde bulunan askerleri, orduları Osmanlı Devleti'ne yardım amaçlı göndermek durumundalardı.
Evet arkadaşlar, az önce Kapıkulu askerleri, eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetlerin genel özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi de bu gruplar içerisindeki askerlerden biraz bahsedelim. Kapıkulu askeri grubunun içerisinde ilk olarak Acemi Ocağı bulunmaktaydı. Acemi Ocağı'nın bir diğer adı Acemi Oğlanlar Ocağı'dır. Hatırlıyorsanız devşirme sisteminden bahsetmiştim ve demiştim ki devşirme sistemi ile birlikte gayrimüslim çocukları savaş esiri olarak ülkemize getiriyoruz ve bir Türk ailenin yanında onları yetiştiriyorduk. İlk yetiştirildiği yerler Acemi Ocağı'ydı. Yani Acemi Oğlanlar Ocağı'ydı. Bu ocakta Türkçeyi öğreniyorlardı, Türk kültürünü öğreniyorlardı, değerlerimizi öğreniyorlardı, İslamiyet'i öğreniyorlardı. Yani genel olarak yetiştirildikleri, yoğruldukları yer Acemi Ocağı'ydı. Acemi Ocağı'nda gayrimüslim çocukların genel özellikleri öğrenilir. Diyelim ki askeri yetenekleri varsa Yeniçeri Ocağı'na gönderilirdi. Diyelim ki askeri yeteneği yok, zeki birisi ise o zaman Enderun Mektebi'ne devlet adamı olarak yetiştirilmesi amacıyla gönderilirdi. Yeniçeri Ocağı ise Kapıkulu askeri grubunun en saygın birliklerinin yer aldığı askeri birliktir. Görevleri ise doğrudan doğruya padişahı ve başkenti korumaktı. Başlarında ise Yeniçeri Ağası denilen birisi bulunuyordu. Cebeci Ocağı ise silah yapımı ve bakımı ile görevli olan askeri birliklerdi. Topçu Ocağı ise savaşta kullanılan topları hazırlayan ve kullanan askeri birliklerin oluşturduğu gruptur. Lağımcılar ise savaş zamanında yer altından tünel kazarak düşman surlarına yaklaşmak ya da düşman surlarının arka tarafına geçme amacıyla tünelleri kazan askeri birliklere verilen isimdir. Humbaracılar ise humbara adı verilen barut gücü ile ateşlenen güllelerin oluşturduğu silahları kullanan askeri birliklere humbaracılar adı veriliyordu. Kapıkulu süvarileri ise süvariler yani atlı birliklerdi. Bakın bunlar yaya birliklerdi. Kapıkulu süvarileri ise Kapıkulu askeri ocağının atlı kısmını oluşturan birliklerdi. Eyalet askerlerine baktığımızda ise ilk başta akıncıları görmekteyiz. Akıncılar yani bir savaş durumunda ilk başta küçük bir askeri grubu düşman safları üzerine gönderiyoruz. O bölgeyi keşif amaçlı gidiyorlar, öğreniyorlar ve düşman askerleri hakkında genel bilgi sağlıyorlardı. Azaplar ise savaş durumunda en ön safta bulunan askeri birliklere verilen isimde en önde azaplar bulunuyordu. Tımarlı sipahiler ise eyalet askerleri içerisinde bizim tımarlı sipahilerimiz vardı, tımar sistemimiz vardı. Bu topraklar üzerinde bulunan sipahilere yani atlı birliklere Atlı birliklere verilen isimdi. Savaş durumunda savaşa katılırlardı. Savaş dışında ise bağlı bulundukları eyaletlerde kalırlardı. Son olarak da yardımcı kuvvetlerimiz vardı. Osmanlı'ya bağlı diğer beyliklerin oluşturduğu askeri birliklerin tamamıydı. Savaş durumunda koşulsuz şartsız merkez ordularına katılmak zorundalardı. Osmanlı Devleti Kara Ordusu bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da Osmanlı Devleti'nde saray konusunu işliyoruz. Osmanlı Devleti'nde saray, Birun, Enderun ve Harem olmak üzere 3 ana kısımdan oluşmaktaydı. Birun ile başlayalım. Birun dediği sarayın dışı, yani dış saray anlamına gelmekteydi. Osmanlı Devleti'nde sarayın en dış kısmında kalan ve daha çok güvenlikçilerin bulunduğu kısma verilen isim Birun'dur. Genellikle Birun kapısının önünde o dönemde Yeniçeri askerleri bulunuyordu. Günümüzde de jandarma askerleri bulunuyor. Ayrıca Birun kısmı halka açıktı. Enderun ise iç saray demekti. Enderun kısmında devşirmelerin yetiştirildiği Enderun Mektebi bu bölümde yer almaktaydı. Yani savaşlarda esir aldığımız çocukları devlet adamı olarak yetiştirmek amacıyla Enderun kısmını alıyorduk. Yani sarayın iç kısmını alıyoruz. Enderun Mektebi'nde yetiştiriyormuşuz. Amacımız ise devlet adamı yetiştirmekmiş. Padişah sarayın bu kısmı için der ki sarayımın en derun kısmı, yani en derin kısmı demek istiyor aslında. O yüzden Enderun Mektebi önemlidir. Devlet adamı yetiştiren bir kurumdur burası. Harem ise padişahın annesi, eşi ve çocukların bulunduğu ve ailesiyle birlikte yaşadığı yere verilen isimdir. Osmanlı Devleti'nde saray 3 kısımdan oluşuyormuş. Birun dış saraymış, Enderun iç saraymış. Harem ise padişahın annesi, eşi ve çocukları ile birlikte yaşadığı yermiş. Yani bir nevi padişahın evidir. Divan dediği günümüzdeki karşılığı meclistir arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti zamanında devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere Divan-ı Hümayun adı veriliyordu. Şimdi de Divan-ı Hümayun'a katılan görevlilerin özelliklerini ve görevlerini inceleyelim. İlk olarak Vezir-i Azam, bir diğer ismiyle Sadrazam ile başlayalım. Vezir-i Azam dediği vezirlerin kıdem olarak en büyüğü olup padişahın mutlak vekilidir. Osmanlı Devleti'nde birçok vezir bulunuyordu. Ancak bu vezirler içerisinde kıdem olarak, rütbe olarak en büyüğüne Vezir-i Azam yani Sadrazam deniliyordu. Vezir-i Azam padişahın mutlak vekilidir. Yani padişah olmadığı zamanlar onun yerine bakabiliyordu. Onun yerine kararlar verebiliyordu. Ayrıca Vezir-i Azam padişah yokken sefere çıkar ise ordunun komutanı olur ve Serdar-ı Ekrem unvanını alırdı. Yani padişah olmadan savaşa çıktığında orduların başında bizzat Vezir-i Azam bulunurdu.
Ayrıca Serdar Ekrem yani orduların komutanı unvanını alırdı. Vezir-i Azamlar Fatih Sultan Mehmet'ten sonra divana başkanlık etmeye başlayacaklar. Bakın Fatih dönemine kadar divanın başkanı bizzat padişahtı. Ancak Fatih döneminde bu usulü değiştirecekler. Artık divanın başkanı Vezir-i Azam yani Sadrazam olacaktı. Bir sonraki Divan-ı Hümayun görevlimiz ise Yeniçeri Ağası'ydı. Görevine bakacak olursak görevi başkenti ve padişahı korumaktı. Bakın merkezde bulunuyor, başkentte bulunuyor ve görevi ise başkent ve padişahı korumaktı. Yeniçeri ordularının, Yeniçeri ocağının başında bulunan kişidir Yeniçeri Ağası. Sadece ilgili olduğu konularda divana katılırdı. Yani güvenlik ile alakalı bir konu varsa, ordu ile savaş ile alakalı bir konu varsa Yeniçeri Ağası katılırdı. Ama diyelim ekonomiyle alakalı bir konu görüşülecek divanda Yeniçeri Ağası o zaman katılmazdı. Yeniçeri Ağası günümüzdeki emniyet müdürüne görevleri bakımından biraz benzerlik göstermektedir. Kaptanı Derya ise donanmanın başında bulunan kişidir. Yani günümüzdeki Deniz Kuvvetleri Komutanı'na benzerlik göstermektedir. Barbaros Hayrettin Paşa ve Piri Reis'i önemli Kaptanı Deryalara örnek olarak verebiliriz. Ayrıca ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Denizlerde görevli olan askerlere ise Levent adı veriliyordu. Bunu da unutmayın. Başında bulunan kişi Kaptanı Derya, görevli askerlere ise Levent deniliyordu. Şeyhülislam ile devam ediyoruz. Dini konularda en yüksek yetkiye sahip olan divan üyesine Şeyhülislam deniliyordu. Yani sadece dini konular ile ilgileniyormuş. Ayrıca divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığını fetva denilen belge ile belirliyordu. Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere meclis deniliyordu. Diyelim ki bir konu görüşüldü ve karara bağlanılması gerekiyor. O zaman ilk önce Şeyhülislam'a sormak gerekirdi. Alınan bu karar dinimizce uygun mudur değil midir diye ona sorulurdu. Şeyhülislam uygundur ya da değildir fetvasını verirdi. Eğer uygun değildir derse o karar uygulanamazdı. Eğer dinimizce uygundur fetvasını verirse o karar uygulanırdı. Kazasker ise divandaki büyük davalara bakardı. Ayrıca kadıların başında bulunan kişi ise kazaskerdi. Aslında kazasker kadı askerdir. Kadı asker. Olmuş sana kazasker. Kadıların başında bulunan en rütbeli kişiymiş. Büyük davalara bakıyormuş. Yani sıradan davalara değil, büyük önemli davalara bakan kişi kazaskermiş. Defterdar ise Osmanlı Devleti'nde mali işlerden sorumlu divan üyesiydi. Yani ekonomiyle ilgilenen bir divan üyesidir. Devletin gelir, gider ve bütçe işleriyle uğraşırdı.
Günümüzde Maliye Bakanı ile benzerlik göstermektedir. Yani defterdarı görünce aklımıza ilk önce ekonomi alanı gelmesi gerekiyor. Son olarak da nişancıdan bahsedelim. Divanda alınan kararları mühimme adı verilen defterlere yazarmış. Ayrıca yeni fethedilen yerleri tahrir defterine yazardı. Günümüzde Yazı İşleri Müdürlüğü'ne benzerlik göstermektedir. Yani nişancıyı görünce aklımıza yazıcı gelecek. Hem divanda alınan kararları yazıyormuş hem de yeni fethedilen yerleri tahrir defterine yazıyormuş.